Nikah dediğimiz şey bir sözleşmedir. Yani bir erkekle kadının e, hayatını yani artık e, birleştirmek üzere verdikleri kararın adına biz ne diyoruz? Nikah diyoruz.
Evet.
Nikah dinin e, neydir? E, emridir. Zaten dindar olmayan, dinle barışık olmayan insanların nikah gibi bir şey de yoktur, hassasiyetler de yoktur. Öyle olunca dini nikah tabirini kullanırız. Peki dinin nikahla amaçladığı hedefe, gayeye hizmet eden de bugün nedir? Resmen tescil edilen bir nikahtır.
Resmi nikah.
Yani o zaman nikahı ne yapmak lazım? Bir dindar nikah yaptıracağına göre nikahı dini, resmi, gayri resmi veya imam nikahı diye böyle kategorilere ayırmaya gerek yok. Nikahla amaçlanan, o gayeye hizmet eden nikah sözleşme nikahtır. İster resmi olsun, ister gayri resmi olsun ama yine de söyleyeyim, resmi çerçevede yapsak daha iyi olur. En azından muhatabımız olur.
Evet.
Tarafların mağduriyeti, çünkü nikah insanlara bir takım hak ve sorumluluklar yükler. Eğer hak ihlalleri veya sorumlulukları yerine getirilemediği takdirde ne yapmamız lazım? Başvuracağımız bir merci olması lazım değil mi? Resmi bir merci. Peki resmi olmayan bir nikah ortada varsa, hiçbir yerde kaydı yoksa hak arayışımızı nasıl sürdürebiliriz? O zaman mağduriyete kapı aralarız.
Değil mi?
Onun için evliliklerimizi ne yapalım? Resmen tescil edelim. Bunun adı da resmi nikahtır. Resmen akdedilen nikah da dinen de geçerli bir nikahtır. Bunu da altını çizeyim.
Evet. O nişanlılık evresinde hocam aileler genelde böyle bir belki de hataya düşebiliyorlar. Hani çocuklarımız harama girmesin diye ama burada ne tavsiye edersiniz?
Ee, şimdi burada aslında şöyle diyeyim. Nişanlılık bir evlilik değildir.
Evet.
Evliliğe adılan, atılan evlilik için yapılan bir adımdır. Peki yani bir mukaddimedir. Aslında e, kültürümüzde, örf ve adetlerimizde nişanlılığı iyi değerlendirmemiz lazım. Şimdi taraflar aslında ne yapıyor? Birbirlerini test etme, tanıma ya fırsattır nişanlılık.
Evet.
Ama biz öyle değil. Biz ne yapıyoruz? Hemen nişanı veya tarafların birbirlerine olan e, o talepleri e, eğer şey gördüyse, gördüyse, kabul gördüyse hemen bunu nikahla arkasında ne yapıyoruz? Efendim ne olsun? E, nişanlı olan e, bu gençler aman günaha girmesin, haram işlemesin diye. Halbuki nişanlılık dönemi evlilik dönemi demek değildir.
Değil mi?
Nişanlı kişiler erkek veya kız İslam'ın ondan sonra koymuş olduğu kurallara meşruiyet çerçevesinde hareket ettiği takdirde ne olabilirler? İki yabancı gibi hareket ederler. Evet, evliliğe dair e, hayallerini, geleceğe dair bazı şeyleri karşılıklı ne yapabilirler? Konuşurlar ama İslam ahlak ve adab çerçevesinde yaparlar bunu. İlla da karı koca ilişkilerini yaşayacak diye bir şey yoktur. Bundan dolayı nişanlılık döneminde illa nikah yaptırmak zorunda değillerdir, meşruiyet sınırlarında kalma koşuluyla, şartıyla. Peki bu dönemde diyelim ki bilerek veya bilmeyerek nişan yaptık ve hemen o anda da Resmi nikah yapsak ne ala? Gayri resmi nikahı yaptık.
Evet.
Bu süre sonra taraflar birbirleriyle artık e, birbirlerinin zaaflarını, sıkıntılarını, sorunlarını fark ettikleri zaman. Şöyle diyeyim, çok açık net ifadeler kullanacağım. E, peki evleneceğiz diye yola çıktığımız insan, insanı bir süre sonra ailesini ve çevresini tanıdıktan sonra eyvah hata etmişim. Bununla bir hayat bu aileyle ne olmaz? Bir ömür boyu hısım olunamaz. Ortaya çıkmışsa ayan beyan. Peki nikah yaptık.
Evet.
Sonra nişanlar karşılıklı veya bir taraf tarafından atıldığı zaman ne oluyor? Ortada ne kalıyor biliyor musun? Nikah kalıyor. Hele hele toplumumuzda olan bir şeyi söyleyeyim ben sizlere. Çokça bu konuda mağdur insanlar var. Eğer nişanı atan veya sözü atan taraf erkek tarafı ise veya kız tarafı ise, özür diliyorum tersinden söyleyeyim. Kız tarafı ise bu sefer de erkek tarafı veya erkek bunu gurur şahsiyet meselesi yapmışsa bu sefer başka bir zorlama başlıyor. Diyor ki madem sen beni istemiyorsun, sen benim ailemi istemiyorsun, nikah da kıydık, o zaman nikah, ben seni de boşamıyorum diye bir sürü karşılıklı neler başlıyor?
Değil mi?
İddialar başlıyor. Bu durumlara sebebiyet vermeme adına ne yapalım? Lütfen e, nikah konusunda biraz hassasiyet taşıyalım. Ama ilk tanıştığımız insana da hemen nikah kıyıp da sonra pişmanlık yaşamayalım. Bu süreci yerli yerinde değerlendirirsek aslında nişanlılık döneminde nikah kıymaya gerek yoktur.